Avrupa'da bir garip salgın. İnsanlar dans ettikten sonra teker teker öldü. Sırrı hala çözülemeyen, hakkında birçok teori ortaya atılan ilginç veba salgını, bin beş yüz on sekiz dans vebası. Avrupa'da yaşanan en garip olay olarak tarihe geçen bu salgının nasıl başladığı bilinmiyor. Bildiğimiz tek şey insanların yorgunluktan bitkin düşene kadar dans edip hayatlarını kaybettiğidir. Frau ve kendisine katılan kişilerle gece ve gündüz amaçsız bir şekilde dans etmeye devam etti. Bir ay içinde dans edenlerin sayısı dört yüze çıktı. O zamanlar Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlı olan Strazburg her zamanki normal günlerinden birini yaşıyordu. Günde on beş kişi aşırı danstan dolayı kalp krizi geçirip aşırı su kaybından öldü. Zamanın doktorları dans vebasına sıcak kanın sebep olduğunu ve bunun tek çaresinin dans etmek olduğunu söyledi. Haziran bin beş yüz on sekiz yılında ismi Frau Troffea olan bir kadın, caddeye çıkıp dans etmeye başladı. Bunun üzerine şehrin yetkilileri bu hastalığı yaşayan insanların iyileşmesi için sahneler kurdu ve müzisyenleri işe aldı. Yaz boyunca devam eden uzun süreli dans nedeniyle çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Dansçılardan sağ kalan birkaç kişinin dağın tepesinde bulunan bir tapınağa dua etmesi için götürülmesi üzerine salgın sona erdi.